E, alıcı dilde e, bildiği sözcükleri istiyor. Tabii ki e, temel bir alıcı dil değerlendirmesi yapıyoruz. Tabii ki. E, ama işte ya vermedi bilmiyor. Hani var ya işte göstermedi bilmiyor. Ya değil işte. O, onu çok iyi anlamak gerekiyor. Ya evet bu çocuk biliyor, göstermiyor ya da bazen gösteriyor, bazen göstermiyor. Bu biliyor demek biliyorsunuz. E, gene önceki videolarıma bakacak olursanız. Dolayısıyla konuşma işi böyle. Evet, e, her yaş düzeyinde olsun çocuklara konuşma çalışılabilir ama süreci çok güçleştiriyoruz ve o konuşma hani okyanus ya, e, yaş büyüdükçe şöyle ifade edelim. E, yani altı yaşında bu e, işte denize e, çekiliyor. Konuşma bir okyanus. E, altı yaşında konuşma bir deniz oluyor. İşte yedi yaşında bu işte bir Van Gölü oluyor. Yani giderek küçülüyor, ya daralıyor. Masa başı eğitim diye hani <laughs> çünkü çok takıldım ben o mevzuya. Gerçekten hani çok gücüme gidiyor. Yani özel eğitim masa başı, masa başı. Ya masa başı da masa başında öyle bir çalışırsınız ki hani on tur koşmuş gibi olursunuz. Şakır şakır terlersiniz Ocak ayında. Yani nasıl yaptığınızla alakalıdır bu. Dolayısıyla masa başında da etkileşim olur mu? Olur. Bal gibi olur. E, oyun olur mu? Olur. O da olur. İşte masa başındaki şeyi yere koyduğunuzda oyun olmaz. Oyun o değil. Dolayısıyla e, ne, ne, e, yani ortamdan çok e, nasıl yaptığınız çok önemlidir. Çalıştığınız işte materyalden çok o materyalle ne yaptığınız çok önemlidir. Bir elinize bir kalem, bir kağıt alırsınız, bambaşka şeyler yaparsınız. Yani bir kalem, bir kağıt alırsınız, yaratırsınız da yaratırsınız. Dolayısıyla bu biraz e, beceri işi. Bir sözcük çalışacaksınız. İşte ifadeci dil, alıcı dil olabilir. Fakat hani sözcük işte atıyorum ev ama ev ev mi işte başka bir şey mi? Yani net değil. Yani resimler net değil. Yani çizgi resimler e, çok şey değil. Yani ben bu çizgi olayına da biraz e, hani kart anlamında söylüyorum. E, biraz ön yargılıyım. Gerçek resim olmalı mümkün olduğu kadar. Yani elma elmaya benzemeli. Yani çevremizde görebileceğimiz, en sık göre, görebildiğimiz elma olmalı. Hani mümkün olduğu kadar ilk öğretim için söylüyorum. Konuşma için hele, özellikle bu konuşma kartları hikayesinde öyle olmalı. Hani çizgi elma mı, şeftali mi, kayısı mı ne olduğu çok belli olmayan e, durumlar hep şeydir. Yani e, öğretimde hep dezavantajdır. Bu hem çocuğu yorar, hem eğitimciyi yorar, hem de süreci uzatır. O anlamda hani kısa yoldan hedefe gitme adına mümkün olduğu kadar gerçekçi olmalı. Başarılı olabileceği e, durumları yaratıp çocuğunuzun başarılı olması gerekiyor. Ve bunu hani bu yapmacık değil. Yani e, şimdi bakın e, işiniz zor ve kolay. Şimdi dikkat eksikliği e, Ve hiperaktivite tanılı bir çocuk bir şeyin yapmacık mı gerçek mi olduğunu çok kolay dedi. Yani o anlamda hani böyle yapay başarılar değil, gerçek başarılar. Evet, çocuğunuz kendi başarmalı, e, sahiden başarmalı ve çocuk buna inanmalı. Yani e, bunu da hani siz görmelisiniz. Yani gözlemlerinizde evet benim çocuğum başarabildiğine inandı ve e, hani var ya halk arasında Nebahat Hanım, yürüyüşü değişmek. Yani bir şeyi yaptı, yürüyüş değişti. Evet, çocuğunuzun yürüyüşü değişmeli. Dolayısıyla videosu da var. Kanalda göz atarsanız eğer e, düşük benlik saygısı, özgüven e, ile ilgili nasıl aileler e, yardımcı olabilir? Detaylı bir videomuz da var. Yani eğitimci doğru çalışmanı yapıyor. Çocuğu çok doğru değerlendirmiş. Çocuğun e, gereksinimlerini çok doğru biliyor. Bakın her şey doğru. Yani doğru üzerinden gitmek zorundayım. Yanlış üzerinden zaten çok fazla bir şey söylememiz e, çok sağlıklı olamıyor. Yani doğru yapılıyorsa her şey şu oluyor genelde ailelerde. Ya çok işte yavaş, çok az şey veriliyor. Ya bir ya kırk, koca kırk beş dakikada işte bir şu çalışılıyor, bu kadar. Yani bari ben evde destekleyeyim yani. E, zaten işte iki saatte işte haftada iki saat ders alıyor. E, ben başka şeyler öğreteyim. Çocuğum daha hızlı gelişsin. Maalesef e, bu teori her zaman doğru olmuyor. E, çoğunlukla doğru olmuyor diyeyim ben. E, hep şunu söylüyorum ben. Doğru işler yapılıyorsa eğitim adına çocuğumuza o doğru işleri bizim evde takip etmemiz gerekiyor. Ben hani yola çıkıyorum. İşte uzattığında elini ya da sizin elinizi işte bardağa doğru yöneltmeye çalıştığında ne istiyorsun sorusunu e, hadi bakalım söyleyebilirsini e, içten yapmalıyız. Ve bunu tutarlı yapmalıyız. Ve çocuğumuza hemen hop diye suyu vermemeliyiz. Biraz beklemeliyiz. Ya işte konuşmuyor hemen, ben de biliyorum hemen vermeyeceğini, hemen ifade etmeyeceğini ama diyorum ya talepte bulunmak böyle bir şey. Yani ben senin konuşmanı istiyorum mesajı çok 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 önemli. Yani bu mesela bunu ailelerin yapması inanılmaz önemli. Yani beş kat önemli. Ya eğitimde bunu eğitimci yapabilir ama ya ailelerin çünkü hani zaman geçiriyorsunuz vesaire, e, din hani mantığıyla söylüyorum, daha çok zaman geçiriyorsunuz. Dolayısıyla sizin bunu başarmanız demek sürecin çok hızlı bir şekilde ilerlemesi demek, ilerlemesi demek tabii doğru bir konuşma eğitimi veriliyorsa diye de tırnak içinde almak istiyorum. altı yaş oğlum dil terapisinden destek alıyoruz. Anaokuluna gidiyor. Oğlum hatırlarsanız sınıfta tükürme davranışı vardı. Hatırladım. Ee, evet, sürekli konuşup uyarıyorduk. Farkında olmadan pekiştirmiştik. Evet, olumsuz davranışları sizinle konuştuktan sonra olumsuz davranışları görmezden geldik. Bu konuda öğretmenimizle de işbirliği yaptık. Şu an gayet iyiyiz. Unuttu ve yapmıyor. Ayşegül Hanım, Tebrik ediyorum sizi. Yani e, devamını da okuyayım. Yapmıyor. Teşekkür ediyorum size, artık yapmıyor e, ve farkında kötü davranış olduğunu. Dediğiniz gibi olumlu davranışlarını ön plana çıkardık ve çok şükür çok iyiyiz.